Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Rüzgarlı Tepe dizisinden yeni görüntüler geldi. Rüzgarlı Tepe dizisinin onuncu bölümünden olan yepyeni rengarenk görüntüleri sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.